Ne ne ne? Tamam, ben bunu çok seviyorum, evet. E bunu çalıştırdığına göre gidiyor muyuz? Gezmiyor, geziyor muyuz? Hadi bakalım bir atla, kendin gidebilecek misin? Yoksa illa ben mi sana müdahale edeyim? <laughs> Ben çok sevdim Elif bu kumandayı. Arkadaşlara merhaba dedin mi?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bi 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 bi. Gidelim.
O da çok var.
Bak. Aa, benim.
<laughs> Elif, anne ya isteyerek yapmadım gerçekten.
Benim ayak. Aa! Şaka değil baba.
<laughs> Çok iyi ya. Ben çok sevdim bunu Elif. Dışarı çıkartayım mı seni? He?
Evet.
Gerçekten dışarıda gezelim mi? Hava güzel çünkü. Hadi çıkalım.
Gidelim. Aa, yavaş. Aa.
Elif dur bak şimdi. Eğer sağa sola çizersek anne kızabilir ben.
Aa. Baba yavaş. Ah! Yavaş yavaş.
O buradan da geçtiyse artık tamam bu Elif.
Yavaş yavaş. Oo.
Dikkat et.
Dikkat et. Bi bi bi.
Sen kişisi geliyor.
Evet.
<laughs> Ayağı şaha kalktı var ya Elif.
Evet.
Çok iyi. O kaza yaptım.
Ve biz sizi ceza vereceğiz.
Ee, pol, pol, oh!
Aa!
<laughs> Çok iyi ya.
Al.
Harbiden çok güçlü yalnız Elif.
Ver bana.
Motor, motor, sence şoför sensin, sana ceza yazacağız. Yalnız motor çok güçlü Elif. Harbiden motor çok güçlü.
Hayır, ben böyle
Aa!
Tutamadı ama dur.
sana ceza vereceğiz.
Bana şoför sensin.
Çünkü sizde kumanda var.
Aa!
Yok.
<laughs>
Ben çalışmıyorum. Sen çalışıyorsun. Al sana ceza. Ver bana para.
Çok iyi ya.
Ver bana para. Hemen.
Cezayı yaz bir, ondan sonra veririm. Dur dur. Ha, dönmeye çalışıyorum. Oh! <laughs>
Sen çok kötü baba.
Ben çok kötü şoför harbiden.
Evet.
Nasıl kötü ya, baksana döndürdüm.
Aa!
<laughs> Çok iyi. At gibi şaha kalkıyor Elif. <laughs> Çok iyi.
Luna Park.
Harbiden çok sevdim Elif ben bunu. <laughs> Kırıldı her yer gitti.
Oh!
Al sana ceza.
<laughs>
Ya bana para.
Aa!
Ya bana para. Ya bana para. Baba.
Aa, beni!
Çok iyiymiş Elif ya. Hadi şöyle birazcık dolaşalım gel. Ha, kendin sürsene biraz. Kendin sürsene biraz.
Ah!
Bak benden daha iyi sürüyorsun ha Elif.
Çok güzel.
Dur burada dönebilecek misin? Bakayım. Dön bakayım. Dur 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 dur. Burada böyle dönebilir misin? Ne yapman lazım biliyor musun? Bak şöyle. E, önce böyle bu tarafa geleceksin, tamam mı? Sonra geri gideceksin. Sonra bir daha biraz daha geleceksin, böyle geleceksin. Sonra yeniden geri gideceksin, geri döneceksin. Yapabilir misin? Bak gel gel böyle bak gel. Ha böyle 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 bana doğru gel. Dur. Şimdi direksiyonu öbür tarafa çevireceksin. Ha öyle çevireceksin, geri gideceksin. Bravo. Biraz daha. Git biraz daha aynı şekilde. Tamam dur dur. Şimdi gördün mü? Döndüm bak. Ne kadar kolay döndün gördün mü? Senin direksiyonu öğretiyorum işte sana nasıl kullanacağını. Hadi devam et bakalım.
Ben işte olaya çevireyim.
Oraya mı? Havuza doğru mu gideceksin?
Havuza var.
İyi hadi havuzun yanına gidelim.
Evet, çevireyim.
Gel bana, gel bana doğru. Evet evet evet. Biraz geri gel şimdi. Çevir direksiyonu öbür tarafa. Ama direksiyon öyle değil bak. Direksiyonu öbür tarafa çevirerek geri gideceksin. Şimdi çevir direksiyonu bu tarafa. Heh, şimdi gel bana doğru. Heh, gel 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 gel. Gel gel biraz daha. Tamam. Şimdi yeniden geri öbür tarafa çevireceksin ama direksiyonu. Heh. Git tamam dur. <laughs> Dur. <laughs> Çok iyisin ya. Çıkabilecek mi oraya? Harbiden çok iyi Elif be. Bayağı iyi gidiyor. Çok iyi gidiyorsun ha. Dönebilecek misin buradan? Dönebilecek misin? Ha bak Se- e, Selahattin amca bak havuzu temizliyor. Ha dön bakayım, dönebilecek mi? Dön bakayım. Yavaş bir geri gel biraz. Geri gel geri gel. Direksiyonu öbür tarafa çevirerek. Hayır hayır hayır. Direksiyonu şimdi çevir öbür tarafa direksiyonu. Çevir. Hayır bu taraf havuza doğru. Ha. Şimdi ileri git. İleri. <laughs> İleri git ileri. Biraz daha git. Şimdi öbür tarafa çevir direksiyonu. Şimdi geri gel. Dur dur tamam. Şimdi gidebilirsin artık istediğin gibi. E bunun eli bunun hızlısı yavaşı yok mu ya? He? Hep böyle yavaş mı gidiyor bu? Daha hızlı gitmiyor mu? Hadi devam et bakayım.
Hop dur dur dur, dur havuza düşeceksin şimdi. Gel bana doğru gel. Ama düşme ama bak. Düşersen ben karışmam. Kim kim alacak seni düşersen içeriden? Hiç kimsecikler alamaz. Gel. Gel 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 gel. Hop dur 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 dur. Geri gidebilecek misin? Yavaş yavaş. Ha düştün Elif.
Düşmüyor.
Şaka yaptım. Şaka, düşmedin daha. Şaka yaptım şaka. Lan dur, dur, dur nereye gidiyorsun ya? Çevir direksiyonu biraz. Bu tarafa çevir. Heh.
Ne?
Evet çevir çevir çevir. Evet. Bence bunun batarya şarjı dur ama basma bak direkt gidersin şeyin içine. Küçük havuzun içine gidersin direkt. Basma. Gaza basma. Hop. Sana pratik döndürme yolu. Hadi bay bay.
Bye bye.
Önüne bak nereye gidiyorsun? Geri gel. Geri gel. Gel gel geri. Tamam dur. Elif bayağı bir hızlı gidiyor bu ya.
Evet.
Hadi. Dur aynan falan da bozulmuş. Hadi devam. Bir şey olmaz, onları temizleriz sonra hadi.
Ben
Dur dur dur. Elif nereye gidiyorsun? Ayağımı ezdin ya. Ayağımı ezdin. Dön bakayım bu tarafa. Nereye gidiyorsun? Dönsene bu tarafa.
bak oraya.
Ama o yeşilliklere, oradaki yeşilliklere gidelim. Buradakilere değil hadi. Gel biraz geri. Dur dur dur. Of Elif. Sana şaka geliyor. Ayağımı ezdin gerçekten. Hadi dön. Dön bakalım hadi dönebilecek misin? Dur dur dur. Ge- dur geri git. Geri git şimdi. Oldu. <laughs> Ama geri giderken geri giderken direksiyonu çevireceksin. Dur. Aferin. Bravo bravo. Oldu vallahi bravo Elif. Harbiden iyi döndün.
Hadi şimdi sen çağır kumandayı.
Ne yapacağım? Kumandayı mı?
Evet.
Tamam ben yaparım.
Şimdi sen kumanda çağır.
Hadi ver ben kumanda yapacağım.
Ama yapma.
He. Gidiyoruz ileriye. Yavaş. Yok bir saniye. Ben bunu arkasındayken daha iyi kontrol ediyorum ya.
Ya da yapmadım.
Evet yanlış oldu ya.
Baba.
<laughs> Çok iyi. Ben çok sevdim Elif bunu. Nasıl geri alacağız? Dur bakayım şurada. Dur biraz daha ileri. Bir daha geri. Biraz daha ileri. Şimdi tam çevireceğim. İleri. Şimdi tam çevireceğim öbür tarafa.
Şimdi öbür tarafa. Hop! Neredeyse döndüm, görüyor musun bak. Ben çok iyi direksiyonum var benim ya.
Kaza. Değil mi? Ben daha iyi.
Senin daha iyi.
Evet.
Hayır, nasıl senin daha iyi? Demin hava demin
Sen, sen kaza yaptın buraya.
ama demin az daha sen havuza düşüyordun. Sen nasıl iyisin ya? Anneyi şimdi ezebilirim mesela bak, benim direksiyonum o kadar iyi ki bak.
Olmaz. Ay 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 ay. Ay,
<laughs> Gördün mü?
senin kafan.
Anneyi eziyordum az daha. <laughs>
Hadi.
Elif bu ben binsem beni taşır mı acaba?
Hayır.
Anneyi, anneyi taşır mı? Bence anneyi taşıyabilir.
Hayır.
Binsene. Bin bakayım, bin bin bin. Bir kere, bir kere, bir kere. Yani, dıt dıt. Yanlışlıkla bastım Elif valla. İsteyerek olmadı. Hadi anne bir binsin mi?
Evet.
He? Bir kerecik binsin.
Hadi bir. Bir hadi.
<laughs> Dur.
Смотрите, я понимаю сейчас.
Я в тапочках. Сейчас, подожди, подожди.
Göster bir daha göster. Çok komik. Onlarla mı çıktın dışarı? Gerçi değil mi? Evde evde inmiştin sen. Hadi. O zaman anneyi deniyor muyuz, denemiyor muyuz? E, de yok yok, kırılmaz kırılmaz, merak etme.
Ama ben kırıldım.
Hadi.
Dene bakayım.
Bana kuman.
Oho, o zaman çok tehlikeli işte anne.
Hayır. Hayır ben.
Elif bir basma kızım. Bak dur. Elif'ten kurtulmak için onu böyle buraya manuele alırsan kurtulursun.
Baba.
He.
Nasıl ben?
<laughs> Şeye otur. Hayır oraya değil, oraya değil. Heh, buraya koltuğun üstlerine otur. Heh. Çok iyi. Elif nasıl?
Güzel.
Çok güzel. Heh, şimdi bastığın zaman gidecek. <laughs> Ben de istiyorum ya. Çok iyi. Yavaş yavaş geri gelme, geri gelme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Elif.
Geri gidiyorsun ya. Geri gitmesene.
Elif Commander var.
Ha, hayır basma oraya işte. Buna basmayacaksın. Manuel alacaksın.
Manuel Commander.
Hayır.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hayır, bu remote kontrol yazıyor bak orada. Manuel sen. Manuel de sen yapıyorsun.
Dur.
Lütfen Elif yapma ya. Anne korkuyor kızım anne. Yavaş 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 yavaş. Batırdınız her yere, batırdınız. Dur dur Elif yapma babacığım, yapma ya. Harbiden çok tehlikeli. Yapma kızım. <laughs> Şimdi Elif mi yapıyor şu anda? Hayır sen yapıyorsun ya.
Ben, şimdi ben.
Şu anda sen yapıyorsun. Elif hayır kızım ya. Hayır çok tehlikeli ya. Tehlikeli basıyorsun kızım bak. Orayı mahvettik. Olmaz. Heh. <laughs> Dur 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 gördüm. <laughs> Çok iyi. Beğendiniz mi? Lera, Lera, Lera ne yapıyorsun? Ya geri giderken dursana, niye devam ediyorsun? Tamam madem madem hata oldu gitme. Daha gitme artık dur. Ya basmasana, <laughs> gaza basma diyorum gaza. Sana arabayı biz nasıl veriyoruz bilmiyorum vallahi. Gaza basma, <laughs> gaza basma lütfen. Şuna ben binmem lazım ya. Bir çekilsene şuna ben bineyim. Hayır hayır ben bineyim şuna bir çekil.
Sen bozacak.
Bozulma olur mu ya?
Olmaz bak.
Al şuradan.
Tamam çekil çekil ben bineceğim.
Nasıl çekin?
Çıkamıyor musun? <laughs> Anne girdi çıkamıyor Elif içeriden. <laughs> Çok iyi. Kalk, tamam. Oh kırdım parçaladın Elif'in otobüsünü ya.
Hayır.
Elif ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu Jeep'ten daha çok sevdim. Daha hızlı gidiyor ya değil mi? Da, çok güzel, çok çok keyifli bir oyuncak. Beğendin mi oyuncağımı?
Evet.
Hı? Benim oyuncağım oldu bu.
Beni.
<laughs> Senin mi?
Beni.
Tamam. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bir öpücük gönder oradan. Alo.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.